Öncelikle efsanevi Yüzüklerin Efendisi kötüsü Sauron'un kim olduğunu ve neler yapabildiğini hatırlarsak yazının devamında bahsedeceğim oyuncuları neden ona benzettiğimi daha iyi anlatabilmiş olacağım. Sauron'un en ince detaylarına inmek yerine direkt yazımızla ilgili olan kısmına değineceğim. Zaten Yüzüklerin Efendisi hayranı basketbol sever okuyucularımızın bu konuda benden çok daha bilgili olduklarına eminim. Koskoca Orta Dünya'nın Kara Lord'una saygılarımı sunup Barad-dûr ile NBA parkeleri arasındaki çorak vadiye adım atıyorum. Sauron deyince elbette aklımıza ilk olarak Barad-dûr adlı karanlık kule geliyor. Yüce Kara Lordumuz Sauron'un ordularını gözetip yönetmek, hainleri saniyesinde görebilmek, savaş sahasının her noktasına göz atıp taktik geliştirebilmek için yanan dev bir göz formunu alıyor ve 1400 metre yüksekliğindeki Barad-dûr Kulesi'nin tepesine yerleşiyor. İşte az sonra bahsedeceğim devasa uzunluktaki pivot basketbolcular da benzer özellikleri taşıyorlar. Onlar bu yetenekleri savaş sahasında değil, basketbol sahasında kullanıyorlar. 2 metre 10 santim aşan boylarıyla parkedeki en ufak bir kıpırtıyı bile tespit edip pası anında indiriyorlar. Karanlık tarafa hizmet etmediklerini biliyoruz ama onların da muazzam komutanlar olduklarına eminim. Taşları yerine oturttuğumuza göre başlayalım. Alevli gözün yıkım ve gazabı. Nikola Jokic. Özellikle Jokic ile başlamak istedim çünkü basketbol tarihinin en iyi uzun pasörü olduğuna şüphe yok gibi. 2014 yılında ikinci turdan seçilerek vadiye adım atan 2.13 boyundaki bu koca adam adeta Sauron gibi bir şekil değiştirme ustası. Yeri geldiğinde kıvrak hareketleriyle top sürüyor, yeri geldiğinde ise büyük cüssesiyle rakiplerini yıkarak onları savaş meydanına dar ediyor. Ölüm büyücüsüne dönüşüp karşı tarafı uzaktan vurduğu, üçlükleri bir bir soktuğu anlarda mevcut. İyi gününde olan bir Jokic takım arkadaşlarına tam 17 asist yapabiliyor. Kulenin kudreti. Wilt Chamberlain. Chamberlain ismini anınca aklıma yaşlı Gandalf'ın geldiğini kabul ediyorum. Çünkü kendisi NBA tarihinin en saygı duyulan simalarının başında geliyor. 50.4 sayı ortalama tutturduğu sezon adeta asasını yere vurup bir mucize yaratmış gibi. Kariyerinin başlarında skora ve çembere daha yakın oynasa da özellikle 65-66 sezondan itibaren bir adım geriye çekilip pas yeteneklerini de ispatlamıştı ve bizleri yapamadığı hiçbir şeyin olmadığını ikna etmişti. 67-68 sezonda bu yeteneğinin zirvesini yaşayarak maç başına 8.6 asist ortalaması tutturmuştu. Aynı Barad-dûr gibi garip bir mimariye sahip olan ilginç evi Ursa Major ise onun karanlık kulesiydi. Göklerden gelen alev topu. Kevin Love. Kevin Love'ın parkede gerçek bir generale dönüştüğünü, inanılmaz bir top yönlendirici ve pasör olduğunu iddia etmeyeceğim. Fakat savunma reboundunu aldıysa ondan korkmakta fayda var. Geçiş hücumlarında geriye koşun ya da koşmayın. Tek eliyle fırlattığı toplar adrese teslim gidiyor ve düşmanın kalesini yıkma yolundaki en önemli adım oluyor. Hızla karşı potaya koşan bir oyuncunun önünü kaya misali kapatmak çözüm değil. Zekanın yıkımı. Vlade Divac.
Vlade'nin 2.16'lık bir pivot olarak parkede yaptığı şey sabır, zeka ve görüşün birleşimi gibiydi. Topu eline alır, dikkatli bir şekilde bekleyip pota altına kat eden arkadaşını şıp diye bulurdu. Üstelik bunların çoğu iğne deliğinden geçen bounce paslar olurdu. Özellikle Sacramento Kings forması giydiği yıllarda şahaneler yaratan Sırp oyuncu 96 yılında Grizzlies'e karşı 13 asist ile kişisel rekorunu kırmıştı. 35 yaşındayken kariyerinin bitmesine sadece bir yıl kaldığında ise maç başına 5.3 asist ortalaması yakalamıştı. Gücün ispatı. Arvydas Sabonis. Mısırınızı patlatıp koltuğunuza oturun ancak bu sefer bir değişiklik yapıp Lord of the Rings serisini izlemek yerine Arvydas Sabonis'in muhteşem paslarını izleyin. 2.21 boyunda ve 126 kilo ağırlığında bir adamın bu kadar hassas parmaklara sahip olması inanılır gibi değil. Görüş yeteneği ise muazzam. Kafasını çevirmese bile takım arkadaşının nerede olduğunu çok iyi hissedip omzunun üzerinden, başının üstünden, belinin arkasından paslar atabiliyordu. NBA kariyerinin 9 sezonluk geçmişinde ana görevi top dağıtmak olmadığı için pek iyi asist ortalamayı yakalayamadı. Ancak gözlerimizin pasını silecek sürüsüyle görüntü bıraktı. 99 yılında Mavericks'e karşı 9 asist yaparak NBA kişisel rekorunu, 2004 yılında ise Fenerbahçe Ülker'e karşı 5 asist yaparak Avrupa kişisel rekorunu kırdı. Günümüzde forma giyen modern uzunlar için kapıyı aralayan ilk isimlerden oldu. Jokic, Chamberlain, Love, Divac ve Sabonis'e 5 kulenin birleşmesinin kudretine kim dayanır?